Teşekkür ederim.
Üç kişi var. Şey işte yeni kayyum geldi.
Aynen.
Tabii sıkıntı var öyle.
Yeni kültür. He, herkeste sıkıntı var ya. Perişan olmuşlar.
Türkiye'de evet arkadaşlar merhabalar. Ben Abdullah Kızılay, Diyarbakır Tuhafiyeciler Parfümerici Yatırım Esnaf Oda Başkanı olarak geç iş gereği yoğun bir şekilde Ankara'da olsak da tabii zaman zaman gelip burada tabii esnafımızı da biz geziyoruz. Sıkıntılar var. Maalesef büyük bir sıkıntılar var e, ülke olarak. Burada ben de sekreter kardeşimizle de görüşmeler yapıyoruz. Yani bir ayda bile yani iki üç tane esnaf zor geliyor. Ülkede tabii bu e, sıkıntılar var. Sadece bizim Diyarbakır'da değil, yani ülke olarak da bu sıkıntıdayız. Zaten yıllardır bölgemiz bazı sıkıntılar efendim yaşıyor. Yani e, tabii şu ülke olarak o sıkıntılar var. Özellikle bu yerel seçimde açıkçası e, harcamalar yani yedi yüz doksan iki trilyon gibi para da milyon hani şimdiki parayla hem seçimde hem gelip bizden oy isteyecekler, hem kendileri başkan olacaklar, hem de bu parayı harcıyorlar. Halkın, esnafın vergileriyle bir nevi paralar tabii gidiyor. Bu da bir haksızlıktır. Yani gerçek anlamda da e, sorun sıkıntı var arkadaşlar. Yerel seçimde Diyarbakır'ımızda da tabii e, adaylar var. Biz de kendi çapımızda görüşmeler yapıyoruz. Hangisi hayırlısı olursa biz diyoruz ki o olsun. Tüm Türkiye'de seçimler var. Normal belediye seçimleri var, yerel seçimler var. E, muhtarlık seçimleri var. Artık her şeyin hayırlısı diyoruz. Diyarbakır'dan, Amed'den tüm Türkiye sevgiler efendim.